Arkadaşlar ben aşırı profesyonel. Dün şunu bulmuştum. yüz yirmi dokuz T L bisiklet kask ledi. Bisikletçiler, motosikletçiler, skutercılar on yedi saat yandı. Dün akşam beş çeyrekte yaktık, on yedi on beş gibi. Bu sabah on bir otuzda söndü. Yine açtım, tabii yine yanıyor. Birazdan söner. on yedi saat aralıksız bu şekilde yandı. Çok hoşuma gitti. Bu kask için şöyle göstereyim. Şuradan şarj ediyorsun. Micro U S B şarjı. Çok kullanılır klipse bir bisiklete taktım. Netle bakayım şuraya. Hı, neyse işte. üç kademeli işte. Bu böyle. on yedi saat hakikat çok iyi. Çok güzel. Hoşuma gitti. Bunu kaska işte bantları var kutuda, yapıştırgaçları var falan. Ben klipse takıyorum bisiklete. Yani bakın, değerlendirin. Ben aşırı profesyonel, takipte kalın.